Muğla Valisi İdris Akbıyık, Milas'a gerçekleştirdiği ziyaret kapsamında mahalle buluşmaları ve anlamlı ziyaretler gerçekleştirdi. Programına Dibekdere Mahallesi ile başlayan Vali Akbıyık, vatandaşlarla bir araya gelerek talep, öneri ve beklentileri dinledi. Samimi bir atmosferde gerçekleşen buluşmada birlik ve beraberlik vurgusu öne çıktı. Ziyaret programı kapsamında Aziz Şehit Jandarma Komando Er Talat Girgin'in ailesini de ziyaret eden Vali Akbıyık, şehit ailelerinin devletin emaneti olduğunu belirterek her zaman yanlarında olduklarını ifade etti. Şehit ailesine duyulan minnet ve vefa bir kez daha güçlü bir şekilde dile getirildi. Programın devamında Çomakdağ Mahallesi'ni ziyaret eden Vali Akbıyık, vatandaşlarla sohbet ederek bölgenin köklü kültürü ve geleneklerine dikkat çekti. Yöresel değerlerin korunmasının ve gelecek nesillere aktarılmasının önemini vurgulayan Akbıyık, Çomakdağ'ın kültürel zenginliğinin büyük bir değer taşıdığını ifade etti.
Fatma teyze, bir şey söyleyecek mi köylülere? Allah razı olsun. Evet.
Maşallah var.
Maşallah genç de muhtarımız var.
Sen de gençsin.
Eyvallah.
İnşallah bundan sonra.
İnşallah. Yani Muğla dünyanın en güzel yeri Muğla. En yaşanabilir, en temiz havanın, denizin, toprağın, her şeyin güzel olduğu bir yer.
Rica ediyorum.
Tamam.
Onun haricinde okulumuzu çok güzel bir yatırım yapıyorsunuz şu anda. Okulumuz tamamen yenileniyor sayın köylülerim.
67 olmuş, evet.
Bunlar çeyizlerim benim.
Ha, çeyizler burada.
Vali Bey.
Dur inceleyelim bir çeyizleri.
Sayın Validem, seni görmek için buraya çıktım.
Ben gelir seni görürdüm nereye istersen ama burayı gördüğümüz iyi oldu. Bu resim de sensin. Ha,
Bu benim kayınvalidenin gelin kıyafetiymiş.
evet.
Bunu giydirdiler ben böyleydi.